O şey çok önemli Serhan.
Değil mi?
Taraftarın hocayı çağırması çok önemli.
Destek vermesi.
Tabii.
Kesinlikle.
Çünkü böyle durumlarda ilk kim gönderilir? Hoca. Eğer taraftar teknik adamın arkasında duruyorsa ki çok benzer şey Fatih Hoca ilk geldiğinde de yaşandı. Tudor'dan sonra. Tudor'du değil mi? Fatih Hoca'nın
Evet evet.
Evet, evet.
geldiği. Mesela ilk maçına çıktı. Bütün tribünler imparator diye inledi. Futbolcu anladı ki ben bunu yiyemem. Yani bu adam çok güçlü. Yani Sergen Hoca'yı çağırması Beşiktaş tribünlerine,
Oyunculara da bir mesaj aynı zamanda.
o desteği vermesi aynen Serhan'ın da altını çizdiği gibi. Yani oyuncu grubu kendini hocayı gönderterek ya da hocanın gitmesiyle kurtaramaz. Taraftar hocayı destekliyorsa bu teknik adamın gücünü çok arttırır takım üstünde. Yaptırabilirliğini, saygınlığını, işte söylediklerini gerçek.
Evet.
Yani bundan sonra Sergen Yalçın'a bakacağız, ne yapacağız diye. Yaptığı açıklamalar mesela şimdi geçen seneki yerine geldi. Mesela o konuda da eleştireceğim. Gene imdat diyor, VAR hakemi diyor, şudur budur diyor. Mesela Galatasaray maçındaki pozisyonun aynı olduğunu söyledi. Değil. Yani birisinde top böyle açılmış. Tamam destek kolu ama kolu yana açılmış. Destek kolu burada olur. Yani bir de kayıyorsa böyle kaymaz yani. Böyle kapalı kayması lazım. Orada kol, vücudunu büyütüyor bir de.
Diyor ki Sergen Yalçın, VAR bizim maçlarımızda devreye girmiyor. Böyle güvensizliğin olduğu ortamda bir şeyler yapmak kolay değil. VAR'dan lehimize bir tane karar çıkmıyor. Özellikle denk giden maçlarda bizden yana hiçbir şey verilmiyor.
İşte bu tırnak içinde imdat çağrısıdır. Tamam mı? Yani sevgili VAR hakemleri, işte Giresun maçıyla biz lige geri dönüyoruz. Yani bundan sonraki pozisyonları daha dikkatli izleyin. Geçen sene çok yaptı Sergen Yalçın bu açıklayı. Fatih Hoca da çok yaptı. Ya maç öncesi VAR hakemiyle başlıyorlardı açıklamalara. <laughs> İşte yayıncı kuruluş mikrofonu uzatıyor. İşte şu hakem vermişler, bu hakem vermişler. Geçen hafta ya maçla ilgili tek kelime konuşmadılar. Yani takım şöyle, rakip böyle, işte biz kanatlardan geldik değil mi? Yani biraz oyun analizi yapılır.
Yapmıyordu.
Tek kelime konuşmadılar. Bir kelime duymadık. Belki sezon bittikten sonra Sergen Hoca bir şeyler <laughs> söyledi. Hafif hayal meyal hatırlıyorum. VAR hakem diyorsun. Mesela bu sene ligin ilk maçı Rozier'in eline çarptı. Top VAR devreye girmedi. Böyleydi. Karagümrük maçı Wellington tokatladı topu, VAR devreye girmedi. O zaman da girmedi.
Yani lehine de VAR'ın devreye girmediği pozisyonlar oldu. Şeyden baktığımız zaman. Ve işin ironisi çok net bir şekilde öz eleştiri yapıyor. Kendini eleştiriyor, iyi değiliz diyor. Ondan sonra hakemler yüzünden bu haldeyiz diyor. Bu şey değil yani. Birbirini destekleyen bir şey değil. Yani muhtemelen böyle serzenişleri, hakemlerle ilgili serzenişleri, yani geçen sene Fenerbahçe yöneten Erol Hoca en iyi Sergen Hoca'yı Erol Hoca <laughs> yapıyordur.
Şimdi siz diyorsunuz ki bu lig için de o zaman bu açıklamalar devam edecek.
Yani var
Bu noktada isterseniz çok kısaca şunu da konuşalım. Dün Ahmet Ağaoğlu bildiğiniz gibi açıklama yapmıştı. Bundan sonra kalan maçlarda, ilk yarının kalan maçlarında hakemlerle ilgili açıklama yapılmayacak diye 14 kulübün kararı. 6 kulüp arasında buna itiraz eden, kabul etmeyen 6 kulüp arasında Beşiktaş da var.
hem de 15 dakika sonra falan. Yani
Evet.
Evet.
açıklama geldi.
Açıklamadan sonra geldi hemen.
Bizim Sercan <laughs> yayına bağladı, Beşiktaş bunu kabul etmiyor dedi.
<laughs> Doğru.
<laughs> Hemen yani 10 dakika sonra falan söyledi.
Serhan?
Ya demek ki <laughs> yani ben artık bu saatten sonra hakem konuşmasına karşı olanlardan birisiyim. Ama eğer bir Kulüpler Birliği'nin ben ortak bir karar aldığını görmedim. Bilmiyorum Gürcan abi gördün mü yani? Sonuçta birileri bir karar alıyor ve diğerleri de bu karara katılmıyorlar ya da birileri kararın altına imza atıyor. Ötekiler diyor ki ben bu kararın altına imza atmadım diyor. Yani Kulüpler Birliği'nin varlığını da artık irdelemeye başladım abi.
Kulüpler Birliği sadece para konusunda hemfikirler. <laughs> Bir, yayın gelirleri artsın. İki, yabancı sayısı düşmesin. Tamam mı? Yani bu konuda hemfikirler yani.
Peki şimdi Beşiktaş'ın...
Ama işin öbür tarafında canı yanan sesini yükseltiyor.
Evet.
Yani elbette haksızlığa uğradığını düşünüyorsan işte Burak Bey gitti, değil mi? Bir yarar olacak mı bilmiyorum ama yani bugüne kadar yapılan federasyon ziyaretlerinden
Abi Burak Bey'in gitmesinin sebebi de belliydi zaten. Sonuçta Fatih Hoca çıkıp bir açıklama yapamayacaktı. Burak Bey zaten başkan olduğu için başkanlık düzeyinde de bir açıklama yapması lazımdı. Hem açıklama yaptı hem de ertesi günden randevu istedi. 2 gün sonra randevu verildi ve gitti görüştü. Ama <clears throat> ben <clears throat> çok sağlıklı bir görüşme olduğunu düşünmüyorum o görüşmenin.
Peki bu arada 14. haftanın hakemleri de açıklandı değerli izleyenler. Şu an altyazı olarak son dakika görüyorsunuz. Dört büyüklerinkini hemen şöyle bir kez daha söyleyelim. Beşiktaş Giresunspor maçını ki az önce konuşuyorduk, hakem açıklamaları ile ilgili alınan kararları Hüseyin Göçek yönetecek. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Galatasaray mücadelesini Atilla Karaoğlan yönetecek. Göztepe Fenerbahçe maçında Mete Kalkavan düdük çalacak. Değerli izleyenler. VavaCars Fatih Karagümrük Trabzonspor maçında ise Cüneyt Çakır görevli. Nasıl yorumlarsınız hakemleri?
Yani
Ya şimdi şöyle bir şey var.
İşte kulüpler açıklama yapmayacağız dedi, siz açıklama
Ya
hayır bu yani bu hakemlerle yöneticilik.
yapabilirsiniz.
Ha Ali Veli ha Veli Ali yani.
abi yapacak bir şey yok ya. Yani. Ya bir de ben bu kadar çok hakemlerin konuşulduğu, hakem atamalarının anonslar yapıldığı bir ülke görmedim abi. Sürekli biz başkanları bile tanımazlar yurt dışında ya. Yani bu kadar başkanlar çıkıp konuştu.
Ha burası Türkiye. Burada işler şeyle yürür.
Abi niye haber değeri var?
Bak şimdi bak kalk.
Ama Gürcan abi niye hakemlerin haber değeri var?
Hayır hayır.
Bana söylesene abi. Bir gazeteci olarak açıklar mısın abi?
Bak burada iş.
Oraya açıklanan bir hakemin nasıl bir haber değeri var
Ben geldim. Ben
Türkiye'nin dinamikleri böyle ama şimdi
abi?
hayır.
bak Twitter'a girin mesela, sosyal medyaya, herkes şu an hakemleri konuşuyordur.
Tabii tabii.
O zaman tamamıyla hakemleri eleyelim. O zaman yeni bir hakem triosu yapalım yani.
Çünkü futbol konuşmuyorlar. Futbol konuşulduğu zaman teknik adamların, futbolcuların, yöneticilerin direkt zaafları, yanlışları, attıkları adımlardaki plansızlık bunlar ortaya çıkacak çünkü.
Abi şu an bizim neyi konuşmamız lazım biliyor musun Gürcan abi? Gürcan abi lafını kestim, özür diliyorum. Şunu konuşmamız lazım. Taraftarlar artık gidiyor. Tribünlerden gidiyor. Maçları izlemiyor artık. Bunları konuşalım ya. Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe derbisi olmasaydı o kadar taraftar oraya gelmezdi. Dün Beşiktaş'ın maçını gördüm ya. Tribünler seyrek bir şekilde.
Bak orada da şey yanlışı var. Yani Sergen Hoca bir gün önceki basın toplantısında diyor ki bizim buradan bir umudumuz kalmadı. Giresun maçı daha önemli. İşte Batshuayi'yi falan da o maça saklayacağız diyor. Sen taraftar olsan gider misin maça? Yani teknik
Vallahi çok üzücü ama yani Şampiyonlar Ligi müziğini de bir daha ne zaman duyarız?
adamın bir iddia ortaya koymadığı bir maça gider misin taraftar olsan?
Abi yani bir taraftar olsam giderim ben. Yani sonuçta ben forma arma için gidilir abi.
Şampiyonlar Ligi maçı vallahi ben de giderim.
Bir de dediği gibi o müzik, o gerçekten o müzik çok farklı ama dün abi taraftarlar eriyor artık.
Yani bilmem. Bak
Yok. Yani reytingi bitti bu işin artık yani. Buralara kadar geldik maalesef. Bunu konuşalım abi. Mesela ben bu akşam tamam Galatasaray'ın stat kapasitesi 52.500, 55.000 diyelim tamamıyla. Ya ben 40.000, 45.000 maksimum geleceğini düşünüyorum. UEFA işte Galatasaray iyi gidiyor. Ama Galatasaray kötü gitseydi bence 20.000 oynayamazdı yani.
Derbiyi kazansaydı ama muhtemelen çok daha yüksek bir rakam olurdu.
Tabii ki.
hayır bir de şey de önemli Ezgi. Mesela bu maçların fiyatları lig gibi değil.
Tabii.
Yani Serhan daha iyi bilir ama bence Galatasaray Fenerbahçe derbisinden en az 10 milyon lira gişe gelir elde etmiştir.
Tabii.
En az 10 milyon lira yani. Değil mi?
Tabii tabii.
Peki şimdi.
1-1,5 milyon euroya yakın bir para. Yani UEFA kazandığından 2,5 milyon euro alıyorsun. Yani ona yakın geliri şeyden alıyorsun.
Abi en önemlisi bir de ülke
Doğru.
Gişeden alıyorsun yani.
puanı abi. En önemlisi ülke puanı. Ülkenin şu an bayrak taşıyıcılarından bir tanesi Galatasaray baktığın zaman.
Yani işte açıkçası çok üzücü Beşiktaş'ın elenmesiyle beraber
Yani hayır.
Ama
Şampiyonlar Ligi müziğini kim bilir ne zaman, inşallah her zaman duyarız yani.
Ya bundan sonra çok
Ama doğrudan gitmek çok büyük sıkıntı oldu artık.
kesinlikle
Doğrudan gitmek yok yani, gitmek
sıkıntı değil. Doğrudan gidemiyoruz zaten.
gidemiyoruz.
artık, katılmak çok büyük sıkıntı oldu.